Merhabalar. Bu derste kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şu an yaptığımız kısımdan tekrar bahsedeyim. Kullanıcı adı edit text'imize bir giriş yaptığımızda o girişin değerini aynı anda kullanıcı adlı text view'imizde görmek istiyoruz. Bunun için hemen kod kısmına girelim. Bu arada bir hatamız var. Öncelikle onu düzeltelim. Bakalım neredeymiş? Burada gen dosyasında diyor. R Java'da. Bakıyoruz burada et şifre. Sanırım I olarak yazdık. Hemen buraya dönüp şifreyi i yapıyoruz. Tamamdır. Hatamız ortadan kalktı. Şimdi devam edelim. Öncelikle edit text'imizi ve text view'imizi tanımlayalım. Kullanıcı hadi text'e hadi diye değişkenlerimizi tanımlayalım ve bunları layout'umuzdaki view'lerimize atayalım. Ve şunu bir düzenleyelim aralarına boşluk koyarak. Evet. Hemen dolduralım. Şimdi yapmamız gereken şu kısımda yazı değişti event'i eklemek. O da kullanıcı adı nokta add text watch text change listener diye bir tane event oluşturuyoruz. Bunun da dinleyici fonksiyonu new text watcher diye bir fonksiyon. Implement, aslında bunu şuraya implement de edebilirdik ama bu şekilde yapmamız şu an için daha kullanışlı. İçinde 3 tane hazır metot var bu text watcher implement'inin. Birisi yazı değişirken isimli, biri yazı değişmeden önce, birisi de yazı değiştikten sonra diye 3 tane hazır metodu var. Biz yazı değişirken ki içine dolduracağız. Yapmamız gereken çok basit. Hemen txt kullanıcı adı adlı text view'imizin değer atamaya oluşturuyoruz. Ve şu kısımda char sequence, yani bu demek oluyor ki edit text'imize yazdığımız değer direktman bu char sequence s değişkenimize atanıyor. Hazır metotta bunu s dersek işlemimiz tamam hale gelecek. Hemen bir çalıştırıp deneyelim.
Açıldı. Hemen kullanıcı adı kısmına gelip birkaç bir şey yazarsak direkt aşağıda gördüğünüz gibi sildiğimizde de otomatikman siliniyor oradan da. Mesela yazalım. Bu şekilde. Ayrıca şunlardan da bahsedeyim. Mesela şifreye girdiğimizde bu şekilde gözükecek. Bir dahaki dersimizde de gizli şekildeki şifreyi bu butona basarak kontrol etmemizi, içeriğini görmemizi sağlayacak bir işlem yapacağız checkbox'ta. Dersimiz bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kolay gelsin.